En büyük sorun hastane içerisindeki yönlendirmelerin insan eliyle yapılmaya çalışılması. Burada da her alanda herkese cevap verebilecek danışma alanları oluşturmak mümkün olmuyor. Çok geniş bir alana sahip hastanemiz. Pek çok ünite ve birim var. Bu nedenle çağımızın da gereği olarak 5 tane kiosk ve cep telefonu yazılımı oluşturduk. İnsanlar kendi kendilerine istedikleri yere erişebilsinler, başkalarının yardımına ihtiyaç duymasınlar diye bunu geliştirdik. Bu nedenle hem insan kaynağında tasarruf hem de modern çağın gereksinimlerini karşılayacak bir program geliştirdiğimizi düşünüyoruz. Bu uygulama Sağlık Bakanlığı hastanelerimiz içerisinde ilk uygulama olarak biliyoruz. Bu kadar kapsamlı olan bir uygulama ve hastanenin bütün her yerine erişim sağlayabiliyor ve internetin çekme zorunluluğu da yok. Özellikle mobil verileri kullanabilen hastalar için büyük rahatlık sağladı. Tabii her hastamız bu sistemi kullanabilme kabiliyetine haiz değil ama bunu kullanabilen çok genç bir nüfusumuz var. Onlar son derece bu uygulamadan memnun. Süreç içinde buradaki uygulamanın tam olarak oturduğu zaman diğer hastanelerde bundan istifade etmesi faydalı olacaktır diye düşünüyoruz. Arama bölümüne diyelim endoskopi ünitesine gideceğiz. Buraya başlığını yazmamız bile bütün seçenekleri döküyor bize sistem. Buradan endoskopiyi bastığımız zaman şurada da git diyoruz. Hem sesli duyduğunuz gibi rotamızı çiziyor. Endoskopi basıyoruz. Git diyoruz.
Hem sesli, bakın burada konumumuz, şuradan da küçülterek buradan gidiyoruz. Bu binadan çıkıyoruz. Karşı binadan giriş kapısı burada tanımlanmış. Buradan merdivenli marifetiyle yukarı çıkıyoruz. Anadolu Kuzey Genel Sekreterliği olarak bütün hastanelerimizde inovatif projeleri öncelikle sürdürmek istiyoruz. Vatandaşımızın hem erişim kolaylığını hem de konforunu arttırmak için bütün gücümüzle gayret edeceğiz.
Amacımız bulunduğunuz yeri otomatik tespit etsin, hastanenin hangi katında, nerede olduğunuzu tespit etsin ve oradan itibaren size yolu tarif etsin. Engelli yolu, asansör ile ya da normal en kısa yol gibi bir şekilde tarif etmesi için bir çalışma geliştirdik. Burada da iBeacon teknolojisini kullandık. Sistem bir kere veriyi internetten indirdikten sonra bir daha internetle işiniz olmuyor. Bulunduğunuz bodrum kata girdiniz mesela, hiçbir şekilde internet ya da telefon çekmiyor. Sıkıntı değil. Sistem kapalı devrede çalışabildiği için ikinci aşamada da hiçbir şekilde internete ihtiyacı olmadan bir kere açtıktan sonra uygulamayı otomatik olarak devreye girecek. Git dedim. Şu an gidebilir, gitmeye hazırdır. Bulunduğumuz yer üzerinden. Şu an kan verme merkezine doğru vardık. Gördüğünüz gibi kan verme merkezi karşımızda.
2012 hedefine doğru ilerliyor.
Ben çok faydalı buldum. Direkt kendim arayıp bulabiliyorum kimseye danışmadan. Bence gayet başarılı olmuş.
Daha rahat ulaşabiliyoruz. Daha çabuk kolaylıklar sağlandı bize. Yani yapana teşekkür ederiz açıkçası. Memnunuz yani. Bu uygulamada gerçekten güzel olmuş. Hani bakıldığı zaman çabuk ulaşabiliyoruz. Yönlendiriyor bizi.